Peki biraz da sizi tanımak istiyorum aslında. Daha sonra da partinin iç tüzüğüne de biraz bakıp daha sonra soracağım çok şey var. Vaktimiz yeter mi bilmiyorum Sayın Başkan diyelim artık.
Belki başka bir programda <laughs> yapabiliriz.
O da olur, o da olur. Evet. Biraz sizi tanıyalım. Çünkü kararsız seçmen, bir arayış içerisinde olan insanlar tabii ki liderlik pozisyonunda birini tanımak, bilmek ister. Yalçın Doğan kimdir?
Yalçın Doğan bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Adana'da işçi bir babanın ve ev hanımı bir annenin beş çocuğunun üçüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimimi Adana ve Tarsus'ta tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında İzmir'de yüzüncü yıl Polis Okulu'nda bir yıl okudum. bin dokuz yüz doksan üç yılında da Kırklareli ilinde ilk meslek hayatıma başladım. Daha sonra birinci şark görevi olarak Bitlis'te görev yaptım ve akabinde Adana'da çalıştıktan sonra ikinci şark olarak Malatya'da bulundum. Malatya'da çalıştıktan sonra da iki bin on yedi yılında Mersin iline tayinim çıktı ve son Mersin ilinde emekli oldum. Bu arada